Merhabalar Evrensel ve Ekmek ve Gül takipçileri. Bugünkü gündemimizde Danıştay'ın İstanbul Sözleşmesi kararı olacak. Kayseri Barosu Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Eylem Sarıoğlu ile birlikte Danıştay'ın İstanbul Sözleşmesi'nin feshi kararının iptalini reddetmesini, daha doğrusu şöyle açıklayalım. Danıştay'ın İstanbul Sözleşmesi'nin feshini onayladığı kararın maddelerini, öne çıkanlarını ve kadınlar açısından ne anlama geleceğini birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldin Eylem.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz katıldığın için. Şimdi öncelikle kısa bir bilgi verelim izleyicilerimize, sonra da sorularımıza geçelim. Danıştay 10. Dairesi 2'ye karşı 3 oyla verdiği kararda İstanbul Sözleşmesi'nin feshi için verilen Cumhurbaşkanı kararının iptal istemini reddetti. Bunun için çok sayıda dava açılmıştı. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmaması için yürütmeyi durdurma talepleri yapılmıştı. Ve 4 duruşma görüldü şu ana kadar. Pek çok dava görüldü ve 4 duruşmada da 1000'i aşkın avukat bu davaları takip etti. Kadın örgütleri, sendikalar, siyasi partiler bu duruşmaları takip etti. Pek çok kadın avukat savunma yaptı bu duruşmalarda ve İstanbul Sözleşmesi'nin neden önemli olduğunu ve neden Cumhurbaşkanı'nın bu sözleşmeden çıkma kararının hukuka aykırı olduğunu farklı şekillerde, farklı noktalarına değinerek anlattı. Eylem Sarıoğlu da Kayseri Barosu adına savunma yapan avukatlardan bir tanesi. Bu Danıştay kararı açısından hem Danıştay savcısı hem tetkik hakimi hem de 5 hakimden ikisi Cumhurbaşkanı'nın bu sözleşmeden çekilme kararının hukuka aykırı olduğunu ifade etti. Onu da başlamadan ifade etmiş olalım. Şimdi ilk sorumu sana sormak istiyorum. Biraz genel olarak ne anlama geldiğinden bu kararın önce kararda belli öne çıkan noktalar var. Çok dikkat çeken. Bunlardan bir tanesi meclis anlaşmayı onaylama kanunu çıkarabilir ancak her halükarda takdir Cumhurbaşkanı'nındır. Ve Cumhurbaşkanı'nın bu sözleşmeden çıkmaya yetkisi vardır diyor bu kararda ve Cumhurbaşkanlığı'nın 9 numaralı kararnamesine dayandırıyor. Ve bu vurgu çok şekilde yer alıyor aslında. Çok dikkat çekici bir şekilde öne çıkıyor karar metninde. Bu ne anlama geliyor ve sadece İstanbul Sözleşmesi açısından da değil. Çünkü bu genel olarak sözleşmelerden çıkma konusunda bir yetki tartışması dayandığı için bu İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma tartışmaları döneminde gerici örgütlerin işte İstanbul Sözleşmesi'nden sonra sırada CEDAW var, Lanzarote var açıklamalarını ve iç toplantı metinleri gündeme gelmişti. Bunlar açısından ne anlama geliyor, nasıl riskler taşıyor?
Ya şunu ifade etmemiz lazım ki, senin de konuşmanın başında da ifade ettiğim ve ortaya koyduğun çerçevede İstanbul Sözleşmesi'nin aslında feshine ilişkin ya da İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının tartışmaya açıldığı andan itibaren biz hem hukukçular hem de kadın örgütleri bu sözleşmenin hem esas yönünden hem de usul yönünden böyle bir karar alınamayacağına ilişkin bir tartışma ciddi anlamda yürüttük. Ve bir gece Cumhurbaşkanı kararnamesiyle sözleşmeden çekilme kararı verildi ve o andan itibaren de tartıştığımız ana dayanaklardan birisi bir sözleşmenin kadınlar için ne anlama geldiğini ortaya koyan bir platformla sözleşmeyi savunma şeyine giriştik, çabasına giriştik. Ama diğer yönden birisi de şuydu: bir Cumhurbaşkanı kararnamesiyle böyle uluslararası bir sözleşmeden çıkılabilir mi? Yani tek başına bir insanın böyle bir karar alma yetkisi var mıdır, yok mudur üzerinden bir tartışma yürüttük. Ve bu meselenin sadece ve sadece kadınları ilgilendirmediği, yargı bağımsızlığı, hukukun üstünlüğü ve aslında uluslararası sözleşmelerin yürürlüğe girme biçimini de tartışarak bir Cumhurbaşkanı'nın tek başına vermiş olduğu bir kararla, çıkarmış olduğu bir genelgeyle Anayasanın 90. maddesi gereğince iç hukukumuz açısından daha üstün bir yere oturan bir sözleşmeden çıkma yetkisinin olmayacağını, yetkili ve usulde paralellik ilkesi gereğince bir sözleşmenin nasıl yürürlüğe girdiyse, o yasa nasıl tesis edildiyse, o yasadan çıkmanın da çekilmenin de aynı yol ve yöntemle, usulle gerçekleşmesi gerektiğine ilişkin de bir tartışma yürüttük. Ve özellikle sözleşmenin yürürlüğe girmesinin meclisin onayından geçmek suretiyle olması hasebiyle de çıkmanın sadece ve sadece meclisin onayıyla olabileceğine dair bir tartışma yürüttük. Evet, bu karar hem gerçekten hukuk ilkeleri bakımından tüm böyle biz hukukçuların yıllardır almış olduğu hukuk eğitimini yerle bir eden bir karar. Bu anlamıyla yerle bir eden bir karar. Çünkü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şekilde bir yetki kullanılması anayasaya aykırıdır. Ve biz bunu her duruşmada, her konuşmada, her baro ve kurum adına söz alan meslektaşımız aynı şekilde ve aynı ciddiyetle ve altını çizerek ifade ettik. Ama maalesef Danıştay kararında, çoğunluk kararında diyelim, Cumhurbaşkanı'nın yürütmenin başı olması hasebiyle yürütmenin böyle bir yetkisi olduğunu ortaya koyuyor. Bu kesinlikle temel hukuk ilkelerine dahi aykırı bir yorum.
Bunun da biz her zaman söyledik, dünden beri tartışılan temel noktalardan biriydi. Bu da kararın hukuki bir karar değil, siyasi bir karar olduğunu ortaya koyması bakımından çok ciddi tartışmaları beraberinde getiriyor. Ben daha önceki birkaç programda da ifade ettim. Yani bu mesele İstanbul Sözleşmesi'nin ortadan kaldırılması ya da çekilmesi kararı sadece kadınları ilgilendiren bir mesele değil. Tabii ki toplumun büyük bir kesimini ilgilendiriyor. Ama burada bu yol ve yöntem, kullanılan ve yol ve yöntemin hukuksal olarak da kabul ediliyor olması, doğru kabul ediliyor olması ve Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yetkili donatılıyor olması ve böyle bir takdir yetkisi tanınıyor olması esas bundan sonraki süreç açısından da çok ciddi tehlikeleri barındırıyor. Sen de dedin sadece kadınları ilgilendiren yasalar bakımından değil, CEDAW'ı, diğer uluslararası sözleşmeleri değil, temel insan haklarına ilişkin sözleşmeleri de 2 gün sonra ben beğenmiyorum artık, bu benim için uygun değil, benim iç hukukum buna yeterlidir diyerek tartışmaya açmayacağının ve böylece Danıştay 10. Daire'nin kendisine sağlamış olduğu zırhı ve gerçekten kanunlarda olmayan yetkisini de dayanak alarak bu sözleşmeleri de tanımıyorum demeyeceğinin garantisi yok tabii ki. Yani çünkü meseleyi bu yönde de ele almamız lazım. Sözleşmenin iki ayağı var bu anlamıyla. Bir, iktidarın uzun zamandır ortaya koymaya çalıştığı ülkeyi, devleti yönetme biçimi açısından tartışılması gereken bir karar. Ama bir yandan da iktidarın uzun zamandır kadınları, çocukları, LGBT artı bireyleri, yani toplumun dezavantajlı olarak grupların eşit görmediği gruplarını bundan sonra nasıl bir yaşama mahkum etmek istediğinin ortaya koyulması bakımından da ikili değerlendirilmesi gereken bir karar. Evet, biri bundan sonra nasıl bir yönetme yetkisi var Cumhurbaşkanı'nı ortaya koyuyor. Diğeri ise biz kadınlar için, çocuklar için, gerçekten LGBT artı bireyler için nasıl bir yaşam öngörüyor sorusunun cevabı açısından 3 hakimin vermiş olduğu karar ve gerekçeleri çok ciddi tehlikeleri barındırıyor diyebiliriz.
Şimdi aslında bahsettiğin konuşmanın sırasında iç hukukun, TCK kararlarının ve hatta insan hakları eylem planının yeterli olduğu vurgusu geçiyor kararın içerisinde ve böylece İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasının aslında kadınlara dönük şiddeti önleyememe konusunda bir etkisi olmayacağı gerekçelendiriyor. Peki bu pratikte nasıl çıkıyor karşımıza ya da iç hukuk, TCK kararları ve bahsedildiği üzere insan hakları eylem planı da verilen vaatlerle nasıl bir uyuşma var, nasıl örtüşüyor?
Tabii ki Danıştay'ın gerekçesi şuna da senin de ifade ettiğin gibi bizim anayasamız var ve anayasada bir eşitlik tarifi yapılıyor diyor. Bunun dışında TCK'da, ceza kanunumuzda kadınlara yönelik şiddetin ağırlaştırıcı olduğuna ilişkin özellikle biliyorsun geçen haftalarda ceza kanunumuzda bir takım değişiklikler yapıldı. Kadına yönelik şiddetin ve bazı suçların kadına yönelik işlenmesi durumunda bunun ağırlaştırıcı sebep olacağına ilişkin hükümlerin konulduğundan bahsediliyor. Yani TCK değişikliğine de atıfta yapılıyor. Aslında İstanbul Sözleşmesi'nde bizim uzun zamandır tarif edilen 6284 sayılı yasada tarif edilen ısrarlı takip meselesinin ceza kanununa bu anlamıyla girdiğine ilişkin de atıflarda bulunuyor ve en önemlisi de 6284 sayılı yasa İnsan Hakları Eylem Planı ve genelgeler bu anlamıyla oluşturulan bir çabadan bahsediyor. Ama biz aslında bu kanunlar çıktığı andan itibaren de bu kanunların kadına yönelik şiddeti, ayrımcılığı ve eşitsizliği önlemediğine ilişkin çok ciddi tartışmalar zaten yürütüyoruz. 6284 sayılı yasa evet bizim için şu an çok önemli bir yasa. Birçok kadının hayatının kurtarılması bakımından, şiddetin önlenmesi bakımından veriler sunuyor ama biz şöyle bir gerçekle de karşı karşıyayız ki bu ülkede bir sürü kadın uzaklaştırma kararı dahi alamıyor. Bu ülkede bir sürü kadın çantasındaki uzaklaştırma kararlarıyla sokağın ortasında, evinde, sağda solda öldürülüyor. Ve birçok kadın Ekmek ve Gül sitesinde de bunun haberleri var. Ben öldükten sonra mı benim için bir şey yapacaksınız? Çığlıklarıyla savcılıklara, karakollara gidiyor. Şimdi siz bir yasanın sadece kanun maddelerinde kadına yönelik şiddetin önlenmesine ilişkin hükümlerin yeterli olacağına dair bir somutluktan bahsedebilir misiniz? Oluyor olsaydı bu, anayasamızda eşitlik ilkesi yıllardır var. 6284 sayılı yasa 2012 yılından beri var. Ve sizin eğer gerçekten bu şiddeti ve eşitsizliği ortadan kaldırma iradeniz yoksa, İstanbul Sözleşmesi yıllardır hükümdeydi, yani yürürlükteydi. Biz bu anlamıyla da yani şimdi İstanbul Sözleşmesi'nden çekilindikten sonra da bizim iç hukukumuz yeterli, bu anlamıyla bir sürü iş yapıyoruz. Bakın 6284'ümüz de var, sağda solda bunun konuşmaları da yapıldı. Ve buna ilişkin de özellikle Eskişehir'de Ayşe Tuğba'nın öldürülmesinden sonra genelgeler yayınlandı. Biliyoruz İçişleri Bakanlığı'ndan, Adalet Bakanlığı'ndan, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan illere, valiliklere genelgeler geldi. Ama ne yapılıyor derseniz hiçbir şey yapılmıyor. Ben Kayseri Barosu Kadın Hakları Komisyonu Başkanı olarak da valiliğin yer yer şeylerine katılıyoruz. Hani eylem ve etkinliklerine de bu anlamıyla katılıyoruz. Toplantılarına katılıyoruz. Ama hiçbir somut ilerlemeden bahsedemeyiz biz bu anlamıyla. Her gün bizim kapımıza da, baroya da, adli yardım bürolarında bir sürü kadın şiddet öyküleriyle, yoksulluk öyküleriyle, boşanma öyküleriyle geliyorlar. Yani eğer bir yasanın siz sadece ve sadece Yürürlükte olmasının şiddeti önleyeceğine dair bir ufkunuz varsa zaten kadına yönelik şiddeti önlemek bakımından da bir bakış açınızın, pratiğinin olmadığını görüyoruz. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nin ve karşı oyda da bu çok güzel ve net bir şekilde ortaya konulmuş ve biz bütün duruşmalarda bunu ifade ettik. İstanbul Sözleşmesi'nin şöyle bir özelliği var. Yani sizin şiddetin sonuçlarıyla uğraşmanıza dair bir şeyden bahsetmiyor orada. Ama maalesef bizim 6284 sayılı yasamızda, genelgelerde, ondan sonra valilik toplantılarında tartışılan ulusal eylem planlarının kendisi de maalesef şiddetin sonuçlarıyla uğraşan bir noktada duruyor. Ama İstanbul Sözleşmesi diyor ki hayır, şiddet ortadan kalkmadan da senin şiddeti doğuracak o eşitsizliği, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldırmaya dönük politikalar üretmen ve kadınları ve dezavantajlı grupları bu anlamıyla güçlendirmen gerekiyor. Yani aslında temele ilişkin bir tarif yapıyor. Ve bu anlamıyla da karşı oy görüşünde de yani iç hukukumuzun bu anlamıyla yeterli olmadığına ilişkin atıflarda bulunuyor ve eşitsizliğin gerçekten her geçen gün derinleştiği bir yerde İstanbul Sözleşmesi'nin hükümlerinin uygulanmasının zorunluluğuna ilişkin de bir atıfta bulunuyor. Bu anlamıyla çok kıymetli bu karşı oy yazısı da. Çünkü biz de baştan itibaren bunu ifade ediyoruz zaten. Şiddetin sonuçlarıyla değil nedenlerine ilişkin bir perspektifle bir politika üretmek ve tamamıyla bu anlamda şiddeti ortadan kaldıracak bir politika geliştirmek zorundasınız diye. Maalesef iç hukuktaki düzenlemelerin yeterli olduğuna ilişkin değerlendirme bu kararı veren hakimlerin Türkiye gerçekliğinden de, kadınların çığlıklarından da, yaşamış olduğu şiddetten de <coughs> ne kadar uzak olduğunu göstermektedir.
Şimdi programın açılışında da bahsettik aslında. Karar oy çokluğuyla verilmiş bir karar. Keza duruşmalar boyunca da Danıştay savcıları mütalalarında Cumhurbaşkanı kararının hukuka aykırı olduğunu ve iptal edilmesini talep etmişlerdi. Bu ne anlama geliyor? Neye işaret ediyor?
İç hukuk bakımından da yani uluslararası sözleşmelerin eğer iç hukukla bir ters düşme durumu olduğunda uluslararası sözleşmelerin üstün olduğuna ilişkin bir değerlendirmemiz var. Anayasa Mahkemesi Anayasanın 90. maddesi gereğince ve burada da özellikle bu şeylerden sözleşmelerin Cumhurbaşkanı kararıyla tek başına feshedilemeyeceğine ilişkin düzenlemeler var. Uluslararası sözleşmeler bakımından böyle bir yetki sınırlaması yapılıyor. Cumhurbaşkanı diyor kesinlikle uluslararası sözleşmeleri bu anlamda özellikle insan haklarına ilişkin, temel insan haklarını ilgilendiren sözleşmelere ilişkin tek başına karar verme yetkisi bulunmamakta. Şimdi uluslararası sözleşmelerin iç hukukumuza aykırı olduğu durumda Uluslararası sözleşmeler geçerli ve buna ilişkin de anayasamız gereğince de Cumhurbaşkanı'nın yetkisi yoksa Cumhurbaşkanı'nın bu yetkisini kullanması zaten başlı başına anayasaya aykırılık oluşturuyor. Ama hani tüm bunların dışında da böyle bir yetkisinin bir genel hukuk çerçevesinde de böyle bir yetkisinin olmadığına ilişkin tespite dayanarak da direkt anayasa Danıştay'ın kararı vermesi de, yani Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı kararnamesiyle sözleşmeden çıkılmasının hukuka uygun olmadığı yönlü karar vermesi de hukuken mümkündü. Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesi de bir yol ve yöntemdir. Böyle bir karar direkt verilmesi de hukuka uygundur. Çünkü içerik olarak da değerlendirme yapıldığında sadece bunun usulen bir yetkisi olup olmamasının dışında, yani Cumhurbaşkanı'nın böyle bir takdir yetkisi vardır yoktur tartışmanın dışında da idarenin kararlarını hayata geçirirken, bir karar alırken tüm kararlarında keyfiyetli davranması mümkün değil. Bunu sınırlayan şeyler var. Yani yasa bunu düzenlemiş. Yani evet, siz bu takdir yetkisini açısından baktığınızda kamu yararı açısından değerlendirme yapabilirsiniz. Yani burada gerçekten sebep açısından, konu açısından, maksat açısından idarenin vermiş olduğu kararın hukuka uygunluğuna ilişkin bir değerlendirme yaptığınızda da amaç olarak da sözleşmeden çıkılmasının her şeyi geçtim ben. Yani Cumhurbaşkanı'nın tek başına böyle bir karar verme yetkisini olduğunu kabul etsek bile, meclisin böyle bir karar aldığını düşünsek bile, yani yasalarımızın Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bu sözleşmeden çıkılmasının hukuka uygun olduğuna dair bir tespit yapılsa bile bunun ikinci açıdan değerlendirmesi söz konusu. O da şudur, yani idare tüm kararlarını alırken keyfiyetle davranamaz. Burada sizin temel kriterleriniz olması lazım. Bu kararı alırken gerçekten bir kamu yararı var mı sözleşmeden çıkılmasının? Tersinden baktığımızda sözleşmede kalınması kamu yararınadır. Bu karar çünkü gerçekten Türkiye'deki bir sürü insanı, kadını, çocuğu, dezavantajlı grubu ilgilendiren bir karardır. Esas kamu yararını tartışacaksak buradan tartışmamız lazım. Yani çıkılmasında kesinlikle bir kamu yararı bulunmamaktadır. Ve siz ben oldum, yani bunu Cumhurbaşkanı da dese, idarenin hangi kurumu dese, siz ben yaptım oldu şeklinde bir karar veremezsiniz. Bu temel hukuk ilkelerine aykırı bir şey. İdare hukukuna aykırı bir şey. Yani bu denetime tabi tutulması gereken bir durum. Yani siz burada hiçbir hukuki geçerlilik ileri sürmeyeceksiniz, gerekçe ileri sürmeyeceksiniz. Ben İstanbul Sözleşmesi'nden niye çıkıyorumun bizim toplumsal gerçekliğimiz bakımından da hukuksal bakımından da gerekçelerini ortaya koymayacaksınız. Ben çıktım oldu diyeceksiniz. Kusura bakmayın, böyle bir şey yok. Yani sizin bu sözünüzün de bu kararın da hukuken denetlenebilir olması lazım. Ve denetlendiğinde de burada bir kamu yararının söz konusu olduğundan bahsedemeyiz.
Bu anlamıyla da İstanbul Sözleşmesi'nin kendisi, orada tarif edilen yaşam biçimi, orada tesis edilmeye çalışılan düzen, yani o eşitlik ilkesini sağlama çabası gerçekten kadınlar için bu kadar önemliyse, kadınları ilgilendiren bir kararda bu kadar keyfiyetle ve kolay alınmaması lazım. Az önce bahsettiğim tüm aşamaların hukuka uygun olduğunu kabul etsek bile, yani çıkılmadaki usulden bahsediyorum, onun hukuka uygun olduğunu kabul etsek bile sözleşmeden çıkılması kadınların bu kadar yaşam hakkını, bakın yaşam hakkını, hayatta kalıp kalmama hakkını bu kadar ilgilendiren bir meselede bu kadar keyfiyetle davranılması bile başlı başına hukuka aykırı bir durum. O bakımdan bile iptal gerekiyor. Yani Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkılmasının, kararın çekilmesinin iptali gerekiyordu. Ama maalesef Danıştay bu siyasi ortamda bir siyasi karar verdi. Hukuka uygun bir karar vermedi. Hukuki bir karar vermedi. Çünkü biz hukuken de gerçekten değerlendirmekte çok zorlanıyoruz. Ya, üniversitedeki okuyan da hukuk fakültesindeki öğrencilere öğrettiğiniz temel hukuk bilgileriyle bile çelişen bir Danıştay, bu ülkenin Danıştay'ı bir karar veriyor. Gerçekten ders konusu yapılacak ileride kararlardan biri bu anlamıyla. Biz bu açıdan da kararı kesinlikle hem hukuki olarak hem de siyasi olarak tanımıyoruz. Ve bundan sonra da kararın biliyorsunuz daha hukuki süreç bitmedi. Temyiz aşaması var, Anayasa Mahkemesi aşaması var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aşaması var. Tüm aşamalarda hem kadınların örgütlü gücü ve hem de yargı bağımsızlığına, hukukun üstünlüğü ilkelerini savunan hukukçular olarak da bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz.
Evet, ben de tam olarak bundan sonraki süreci soracaktım sana. O zaman şöyle sorayım. Şimdi tabii Danıştay'a açılan davalar bitmedi aslında. Adli tatilden sonra herhalde yaklaşık 70'e yakın bir dava daha görülecek ama Danıştay kararını önceden açıklamış oldu.
Evet.
Bu davalar açısından süreç nasıl ilerleyeceğini düşünüyorsunuz?
Ya davalar açısından da süreç değişmeyecek. Yani burada heyetin başka türlü bir karar çıkacağını buradan ben çok zannetmiyorum. Yani bir de aynı daire olmasından da kaynaklı biliyorsunuz. Yani farklı daireler olsaydı acaba farklı bir değerlendirme olabilir miydi diye. Ama şimdi burada bir tek daire var ve burada da ben farklı bir karar çıkacağını düşünmüyorum aynı daire açısından. Bundan sonraki kararlar açısından da maalesef yani büyük ihtimalle Cumhurbaşkanı kararıyla genelgesiyle çıkılmasının hukuka uygun olduğuna dair kararlar gelecek. Zaten UYAPA'da sanırım ilk Grup duruşmasına katılan baroların ve örgütlerin kararları işlendi. Daha diğerleri de en azından Kayseri Barosu 22 Haziran'da duruşması olmuştu. Daha bize bir tebliğ edilen karar olmadı. Bundan sonraki kararlar da aynı yönde çıkacak ama şu an adli tatile giriyoruz. Adli tatilden sonrası açısından da temyiz süreci başlayacak. Ve biz daha önceki aşamalarda da hem barolar hem de hukuk kadın örgütleri olarak ortak bir çalışma ve perspektifle bu süreci götürmüştük. Bundan sonra da muhtemelen temyiz aşamasını da aynı iradeyle takip edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığın ve kararı detaylı değerlendirdiğin için bize.
Ben teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.